Bilmem kaçıncı Hadi Bey'e.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Çok cesur gördüm.
Cesurumdur.
Bu ceketle yayına katılıyorsun ya. Tayfur değil de Tayfun'du galiba.
Tayfun.
Şöyle yapabiliyor musun? Şöyle şöyle.
Yok, olmuyor.
O da olamıyorsun sen. Hadi yine. O da mesela hadi be deseymiş keşke.
Oldu mu?
Oldu lan, oldu. Onun ceketi mi bu?
Değil ya. Ona benziyor mu?
Ben öyle hatırlıyorum. Ben mi seçeyim, sen mi seçeceksin?
Ben seçeyim ya.
Benimki çok zor geldi değil mi?
Evet.
Tarihi sözlerle başlayalım.
Evet.
Açıyorum kitabı.
41.
Ona göre açacağım çünkü böyle açıyorum sonra geriye dönüyorum.
Tamam. 41.
Oha! Eli görüyor musun? 42'yi açtım.
Güzel el.
Vay, bu tam bizlik konu. Bayıldım.
Konu ne arkadaş?
Olamadığımız şey var ya.
Evet ya.
Madde.
5.
Ya niye hep 5 ya? 8, 9, 3.
5'i seviyorum.
Hep 5. 1, 2, 3, 4, 5. Al.
Hı.
Beaumont Fletcher söylemiş. Tanıyor musun?
Tanımıyorum.
Ben de tanımıyorum. Arkadaşlığını ispat edene kadar hiç kimse gerçek arkadaş değildir.
Nasıl ispat ediyoruz? Bunun bir formülü var mıdır?
Ya formülü yaşam tarzına göre değişir. Mesela var mı bir işte bir tane ver.
Ne verecek?
Menfaat işte ismini söyleyemedim herhangi bir şey.
Evet.
Ya da zor durumdasın.
Ya zor durumda herkes yardım eder bence.
Kimse kimseye yardım etmez ya.
Etrafındaki
Senin ne çok arkadaşın var. Mesela sen zor durumdasın. Kaç kişi yardım eder sana?
tanıdıklarıma söylesem yardım eder diye düşünüyorum. Yani yanılmıyorumdur.
Kaç kişi dedim. <laughs> Ben seni tanıdık. O, 27 kişiyi tanıyor sadece falan diye mi gireyim konuya? Kaç kişi yardım eder?
Gelebilecek arkadaşlarla arkadaş oldum, insanlarla.
Gelebilecek?
Aynen, aynen.
Nereye?
Yani öyle zor durumda kaldığımda gelebilecek olan insanlarla arkadaş oldum.
Ya zor durumda kalmak ille bir yerde bir sıkıntılı bir pozisyonda olmak mı yani?
Gelsinler diye.
Gelmeden uzaktan arkadaşlık yapılmıyor mu?
Uzaktan arkadaşlar yapılıyor.
E?
Ama gerçi uzaktan arkadaşlık nasıl yapılıyor ya? Ben onun
Oğlum 30 senelik arkadaşlarım var benim.
uzaktan.
<laughs> Evet, hala görmedik birbirimizi mesela. Hayır canım yani şu an uzakta oldukları için 30 senelik arkadaşım ama yani biz 2 yılda bir bir araya geldiğimizde tekrar eski.
Uzaktan seviyorum seni. Ama bir dönemler birlikteydiniz ama.
Evet tabii.
Birlikte dedim işte arkadaş olarak bir ortamdaydınız.
Evet. Yani onu açıklamana gerek yoktu zaten.
O zaman <laughs> o zaman uzaktan arkadaş olunabiliyor sonradan.
Senin niyetin de problemli yani.
Niyetim iyi anlaşılsın, yanlış anlaşılmasın diye.
Ha. Arkadaş nasıl kanıtlanır? Mesela sen bana arkadaşlığını kanıtla. Biz arkadaşız ya.
Cem Bey, ben sizin arkadaşınızım.
Bu mu kanıt?
Bakışlarımdan kanıtlanmıyor.
<laughs> Ben de ona bakıyorum yani oradan anlıyorum.
Yok, derin bakış yaptım şimdi ben size.
Derin mi bu?
Evet, derin yani güzel bir bakış attım.
Maksimum bu kadar açabiliyorsun değil mi gözlerini?
Yani tabii. Ama maksimum bu kadar.
Yani başka bir şey yapamaz mıydın mesela arkadaşlığını kanıtlamak için? Siz bir gün zor durumda olsanız ben buradan Kars'a bile gelirim.
Gelirim. Gelirken de peynir alırım. Kars'ın peyniri meşhur ya.
<laughs> Dönerken o gelirken de gelirken Kars'ta bana niye peynir getireceksin?
Gelirken işte. İşte gidiyorum.
Nasıl bir arkadaş kanıtlama şekli?
Gidiyorum dönüşte alacağım işte. <laughs> E soru çözdüm tabii.
Ha, sorunu da çözdün yani sen o sorun. Tabii yani Kars'a geliyorsan zaten sorun çözülmüştü.
Çözerim.
Yani ben çok zor durumdayım. Düşün ki ben Kars'tayım.
Soru çözeceğim.
Bir dakika. Ben sorunum var diyorum. Seni çağırıyorum. Sen geliyorsun, bir Kars'a gelmen yeterli oluyor. Çünkü sorunu çözüyorsun sen geldiğin gibi.
Tabii geleceğim. Çözdükten sonra birlikte peynirciye gidiyoruz. Peynir al ben dönüyorum. O şekilde.
Senin ben arkadaşlık <laughs> anlayışı.
<laughs>
Kars tekerlek kaşarıyla dönerim diyorsun sorunu çözüp.
Tabii.
Bu da mottomuz olsun. Oh ya sen programı yaparken zorlanıyor muyum, rahat mıyım? Ben de bu psikolojiyi yaşatıyorsun sen. Ben bazen zorlanıyorum.
Ben zorluyor muyum sizi?
Sen zorlamıyorsun, yorumların zorluyor. Yani benim o kadar yakın arkadaşım var ki diyorum mesela başka bir yakın arkadaşım anlatıyorum. Bir gün Kars'taydım, çok büyük sıkıntım vardı. Adam Kars'a bir geldi, sorunu çözdü. Dönüşte de tekerlek Kars kaşarı aldı döndü.
Evet. Hem sizin sorunuz <laughs> dönerken aldı.
Adam ne düşünür? O kadar akılda kalan bu.
Yani
Benim bütün o sıkıntılarım falan <laughs> kalktı ortadan.
tabii.
Senin tekerlek Kars kaşarın kaldı. <laughs> Zorlanıyorum, zorlanıyorum. Hadi be. Bir sayı söyle. İlginç bilgilerden de yapıştırmam.
63.
63.
Çok kıvrak sayılar söylüyorum. Fark ediyorsunuz değil mi?
Kıvrak ne be?
Kıvrak şöyle.
63 kıvrak mı?
Kıvrak değil mi?
<laughs> Ben hayatımda hiç 63'e... Oğlum yalnız bendeki parmağa bak, program yaptıkça <clears throat> kitap ayracı gibi oldum.
Tamam 3
Kıvrak sayılar. Bir tane daha örnek ver. 63'ten sonra en kıvrak sana hangisi geliyor?
88.
O gerçekten öyle hani şunu, o çok kıvrak mesela.
Çok kıvrak o.
92 değil ama.
92 gerçi 92 de ayaklara doğru kıvrak da. Ama 9 kıvrak değil. <laughs> Fıtıkmış gibi daha çok. <laughs> Öyle kalıyor 9.
En sabitini de ben söyleyeyim mi? 11. Mesela ikimiz 11 olabiliriz şu an.
11.
Hiç kıvrak değil.
Ben zaten hiç kıvrak değilim.
Sen 1 olursun.
Ben siz sizden bir.
Yok benden 2.
Siz biraz daha kıvraksınız.
Sen ne biçim konuşuyorsun lan bende?
Kıvraklık anlamda diyorum ya. <laughs> Şimdi
Ya evet yani kıvrak evet zeka olarak dersen mesela burayı toparlayabilirdin ama demin sıçtın yani. Bozulmadan <laughs> konuşuyor, suratı bozuldu. Şimdi semaver ne biliyor musun?
Biliyorum.
Tamam. İçini çektin. Sever misin?
Bir iş çektim ben o semaverdeki çayın.
Tadı değil mi?
İnşallah o çayın semaverinden bahsediyorsunuz Cem Bey.
Yok ben normalde mutfak robotları da var semaver diye.
Semaver mutfak robotu mu var?
Ha. Oğlum başka bir şey olabilir mi semaver?
Mutfak?
Evet ondan bahsediyoruz ya.
Tamam. Semaver.
Anadolu'da yaygın olan semaverin ana vatanı neresidir?
Hindistan.
<laughs> Hiç düşünmeden nasıl cevap verir bir adam semaverin ana vatanını Hindistan oldu. Peki eskiler bilir ama gençler için semaverin ne olduğu önce anlamak gerekir. Su ısıtmaya ve çay demlemeye yarayan genellikle bakır, pirinç veya saçtan yapılan musluklu kaplara semaver denir.
Evet.
Seninki hangisiydi?
Benimki bu sizin okuduğunuz aynı benimkini tarif ediyor.
3 şeyi elementi karıştırmışlar mı seninkinde?
Tabii.
Bakır, pirinç ve saçı.
Yok, bakır olabilir.
Tamam. Semaver kelimesi Rusça, kendi kendine kaynayabilen anlamına geliyormuş.
Hmm,
Sen Rusça biliyorsun, bunu bilmiyor muydun?
bilmiyordum. Rusça'da da semaver çünkü.
Tamam, oradan geliyormuş işte.
Semaver. Semaver.
Evet.
Samaver. Tamam. Şu an çözdüm. Şu an çözdüm. <laughs> Düşünmeden çözdüm.
Semaverin ana vatanı Rusya'ymış. Ve senin bunu bilmen lazım ya.
<laughs> Bildim.
Sen su gibi Rusça konuşuyorsun. Rusya'da çok güzel bir semaverde çay içtim der misin Rusça?
Diyemem, unuttum ya. Ben kaç yıldır Rusça konuşmuyorum Cem Bey?
Ya tamam bildiğim bir şeyler söyle. Rezil ettin şu an beni. Su gibi <laughs> Rusça biliyor dedim.
Ya выпил чай от semaver.
Bu kadar mı?
Muhtemelen böyledir, evet.
Çok da zor değil galiba Rusça. Kısa kısa konuşuyorlar.
Çok zor. Ben belki yanlış da söylemiş olabilirim o yüzden.
Semaverin ana vatanı Rusya. Rusya'da asıllarda kullanılmış ve günümüzde de kullanılan bir alet. Osmanlılar devrinde çay uzun süre kahvelerde, semaverlerde pişirilmiş, halk arasında çok unutulmuştur. Çok, çok tutulmuştur. Niye unutulsun? Biz de semaverde çay içmeye herkesi bekleriz bir gün. Ne dersin? Yapalım mı böyle bir şey? Hadi be der miyiz ya?
Sema.
Of, semaverde de ne güzel olur kokusu.
Güzel olur. Odun ateşinde böyle altına.
De bakayım bir şey.
Arkadaşlar semaverle çay yapıyoruz. Geliyorsunuz.
Nereye?
Nereye yapacağız?
<laughs> Lokasyon yok. Yakında.
Lokasyon ve konum verin siz.
Hadi be.
Hadi be arkadaşlar.
Hoşça kalın.